Box içinde. Beyaz bayrak şimdi havada. Start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum, beş numaralı Coinus Rain henüz kulvarından çıkmadı, koşuya başlamadı değerli yarışseverler. Tekrar ediyorum, beş numaralı Coinus Rain kulvarından çıkmadı, koşuya başlamadı, derecesiz kaldı. bir numaralı Queen in Two ve altı numaralı London City rakiplerin üç boy kadar gerisinde koşuya başlayabildi. Ortadan üç numaralı Jetiso kendini göstermişti. İçeriden iki numaralı Gezal yaptı ataklarla ona eşlik etmeye başladı. Şimdi içeriden yüklenen iki numaralı Gezal sekiz yüz geçilirken liderliği aldı. Fark yarım boya kadar çıkardı. üç numaralı Jetiso ikincilikte. Viraj üzerinde üçüncülüğe dışarıdan yedi numara Blaze the Great sarktı. Onları dördüncülükte iç kulvarda dört numara Golden Sixty takip ediyor. Hemen dışına ekülerden bir numara Queen in Two geldi. Onun da bir buçuk iki boy kadar gerisinde grubun son sırasında altı numara London City sırasıyla sekizinci koşuda düzlüğe çıkıldı. Gezal koşunun lideri, dört yüz geçilmek üzere. İçerideki dört numaralı Golden Sixty baskıyı arttırmaya çalışıyor. Aralarda bir numaralı Queen in Two var. Onun dışında ekürüsü üç numaralı Jetiso. Onun dışında yedi numaralı Blaze the Great sırasıyla Taylar son üç yüzü geçti. Şimdi dışarıdan yüklenen yedi numaralı Blaze the Great iç kulvardaki Gezal'ı yakalamaya çalışıyor. Bariyer dibine de bir numaralı Queen in Two daldı. Son yüze doğru yaklaşıyoruz. Ortadaki numaralı Gezal direnmeye çalışıyor. İçeriden bir numaralı Queen in Two, dışarıdan yedi numaralı Blaze the Great geliyor. Şimdi içeriden bir numaralı Queen in Two, dışarıdan yedi numaralı bakıyorum Blaze the Great ve içerideki London City. Yakın ayda çizgi geçtiler. Kararı varış hakemlerine bıraktılar. iki numaralı Gezal koşudan üçüncü olarak ayrıldı. Bariyer dibine altı numaralı London City de almıştı. Dışarıda yedi numaralı Blaze the Great çizgide buluştu. Kim kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.